Tekrardan merhabalar. Giriş kısmını göstermiştim. Bu da okulun bahçesi. Burası bir päiväkoti. Sevgili izleyicilerim, takipçilerim. Päiväkoti e, anaokulu, kreş, e, altı yaş, bazen de yedi yaş ama hani temel eğitime okuma yazmayı bilmeyen öğrencilerin geldiği temel eğitime hazırlık sınıfı. E, şu görmüş olduğunuz alan tamamen tahtalarla yapılı ama yerler de bir o kadar yumuşak. E, yürürken bile bayağı esnek bir yapıda yürüyoruz. Bu görmüş olduğunuz bisikletler, gerçekten çocuklar bu bisikletlerle okula geliyorlar. Hani soğuk sıcak e, hiç fark etmiyor. Zaten burada çok sıcak daraltıcı bir hava olmuyor bize göre. Burası okulun otoparkı. Sadece otuz dakika burada araçlar kalabiliyorlar. Öğretmenlerin araçları hariç. Veliler pek fazla okulun içerisinde vakit geçirmiyor. Sadece toplantıya geldiğimiz zaman o da bireysel oluyor. Tüm toplantılar tek tek görüşme sağlanıyor. Biz evimizin çevresindeki bir okuldayız. Yani kendi mahallemizin, kendi adresimizin bağlı olduğu bir lokasyondaki okula kaydettirdik. O da şans eseri, gerçekten çok büyük bir şans eseri. Ee, normal e, okula başlayacak oldukları adresimizin bağlı olduğu normal okulun müdürü Mila için e, buranın daha iyi ve daha güzel olabileceğini söyledi. Biz de onun tavsiyesiyle buraya geldik. Çünkü okuldaki, sınıftaki e, tek Fince bilmeyen tek göçmen öğrenci. Çok şanslı. İsveçlilerle ve Finlilerle okuyor. Yani şu anda Eylül'de başladı. Eylül, Ekim, Kasım. üç ay oldu okula başlayalı. yirmi yirmi beş kelimeyi çok rahatlıkla düşünmeden bu budur, şu şudur diyebiliyor. Hani bir, bir üç ay daha geçtiğinde daha farklı kelimeler de ekleyip cümle kurabileceğine inanıyorum. Çünkü okulda çok fazla vakit geçiriyor. Ama biz ekstra olarak şimdi Finlandiya'da okullar ücretsiz ama sabah dokuzdan bire kadar ücretsiz. Öğlen yemeğini karşılıyorlar. Ama sabah sekiz çeyrek ve akşam beşe kadar olan kısım club saati. Burada da gelirine göre bir para ödüyorsun okula.
Herkesin gelirine göre belirlenen bir fiyat var. Bunu da sisteme giriyorsun. İşte öğrenciyim, eşim çalışıyor, ben çalışmıyorum. <coughs> Bu kadar gelirimiz var. İşte ev bize ait, arabamız var gibi şeyleri eklediğimiz zaman orada otomatik bir tutar çıkıyor. O tutarı ödüyorsunuz. Ha, biz de çok büyük bir şey ödemiyoruz. Ama aylık sabit olarak normal kazanca göre yüz otuz beş euro. Bu da, e, bir ailenin gelirinin, hmm, yani on bin euro da olsa gelirin yüz otuz beş euro, e, dört bin euro da olsa yüz otuz beş euro ödüyorsun. Bazı özel ve istisnai durumlarda değişiyor. Bu da bir anne okula çocuğunu yine götürüyor. sekiz yaşa kadar rahatlıkla bunların iç-, içerisinde çocuk taşınabiliyor. Onun üstündeki bir çocuğu zaten sürmek imkansız bir durum. Şimdi ben eve doğru yol alacağım. Herkese iyi günler diliyorum.